Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın fragmanı hazırlanan Emrullah Hekim'den bir tweet geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın otuz yedinci bölüm ikinci fragmanın emojileri geldi. Yarın günlerden cuma, biz tayfa olarak ne diyoruz? Yalı Çapkını günü arkadaşlar. Kurgu tayfa hem de yarın teşyarımız varmış arkadaşlar. Böyle bir emojiler gelmiş arkadaşlar. Alevli kalpler koyulmuş arkadaşlar. Ateşli. Sizce yarın nasıl bir fragman gelecek? Aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını dünyada arkadaşlar Avrupa ülkelerinde izlenme rekoru kırarak gidiyor arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını'nı seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz.